Rengar geliyor. <laughs> Selamlar. Bugün yine 30 saniyede ulti atan Malphite oynayacağız. Gideceğim abaset alacağım. Rakiplere sürekli ulti atacağım. Önceki videoyu izlediyseniz zaten az biraz biliyorsunuz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi karşımızda Teemo var. Teemo'yu görünce bir Malphite çekmek istedim. Uzaktan sadece Q atacağım ona. Bak yaklaşsın, Q'mu yesin. Bedavadan hasar. Burada amacımız şu. Rakibi dürteceğiz, dürteceğiz, bir anda öldüreceğiz sonra. Mana akışı yüzünü bekleyin. Arcane Comet'i bekleyin. Bir tane daha Q yuvarladım. Girdim ve eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Gel bakayım koçum. Mananız sanki bitiyormuş gibi değil mi? Birazdan doldurursunuz tekrardan, sıkıntı yok. Aynı zamanda pasifimin gelmesini bekliyorum. Adam potun birini içti. Güzel. 3 levelde şunu yapacağız. Q'ya bir tane daha vereceğim. Damage'i birazcık daha artacak. Niye bu kadar minyon arasında bana girdi? Üzgünüm Teemo. O kadar minyon arasına giremezsin. Bir güzel cezalandırdık. Üzerine lane de bize doğru geliyor. Bu Malphite neymiş kardeşim ya? Uzatmayacağım. Hızlıdan bir base atacağım. Burayı uzatırsak ölme ihtimalim yüksek. Bir base atayım. Base atınca da şunu alın. Sonra bunu alın. Bir tane pot, bir tane tarayıcı, ilerlemeye devam edebilirsin. Artık manamız da bitmeyecek. Teemo'yu ölmeyin lütfen. Birinci kaçan Q. En azından Teemo'nun flash'ını aldılar. Üzerine bir de ölmediler gibi. Bakın burada Teemo bu hareketi yaparak levelde geri kalacak. Önceden 6 level olacağız. Ulti ile bir güzel keseceğiz. İzleyin. Şu an zaten lane'e yaklaşamaz bile. Düşük elo'dan çıkmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey koridor dondurmak, level üstünlüğü, gold üstünlüğü. Bunların hepsini yapabiliyor olman gerekiyor. Burada da gördüğünüz gibi yine iki katı minyon farkı var. Aslında benim her oyun yaptığım şeyler aynı arkadaşlar. Gidiyorum. Lane'i donduruyorum. Level farkı atıyorum. Gold farkı atıyorum. Lane'i kazanınca bota roam atıyorum. Bot da kazanıyoruz. Gel bakayım bir tane daha. Canını indirdim. Şimdi 6 level olacağım. Orada ölecek. Potumuzu erkenden basmalı mıyız? Gerek yok. Otomatik saldırı W animasyon iptalini gördünüz. Kesin ölü ya şu an var ya. 6 olmayı bekliyorum sadece. Yaklaşsın, Q atalım. Burada 6 olacağız. Olamadık. Olacağız. E yeteneğim olmadan kestim. Bay bay. Ufak bir ormancısına yardıma gitti değil mi? O yardım ona o kadar çok minyon kaybettirdi ki. Şu anda da asla oyuna geri dönemeyecek. Her geldiğinde bir daha keseceğim. Bir tane kule altına alıp öyle base atacağım. Çok fazla minyonumuz var. Kulenin canını indirecekler. Burada da bir Koreli base atalım hadi. 39 milyona 13 milyon. 3 katı milyon farkı. Geldin bunu aldın. Buradan bunu aldın. Bir tane şundan al. Neden biliyor musunuz? İlerleyen dakikalarda mantar atacak. Mantarları görmek istiyorum. Teemo lane'i o kadar kötü bıraktı ki bak. Lane yine bana doğru geliyor. Bir güzel donduracağım. Yine ölecek. Üzgünüm Teemo'cum. Senin kaderin bu olmuş. Minyona geliyormuş gibi yapıyorsun. Arada adama bir yeteneği sallıyorsun. Bir tane E. Amacımız dürtüp dürtüp en son ultiyle kesmek. Bir daha Q.
Yaklaşmıyorum bak. Q atıp çıkıyorum. Üzerine doğru gidersen öldürür seni. Kardeşim 10 saniye sonra ölürsün. Flash'ın falan da yok. Üzgünüm Teemo. Zor mu arkadaşlar Malphite oynaması? Lütfen bana söyleyin. Videoya halen like atmadıysanız like'ınızı da bekliyorum. Geldim, otomatik saldırı W atacağım. Burayı uzatmayalım. Hızlıdan bir base atalım. Neden diyorsanız habaset bitince istediğim kadar ulti atabileceğim. Lane'imi de bir güzel döveceğim. Bu üzerime gelecek. Sıkıntı yok. Burada base atarız. Ama Teemo sen de ölmek istiyorsun be. Şimdi mesela üzerine Ignite Flash EW atsam ölüyor. Ya base atıyormuş gibi yapacağım. Vallahi birazdan ölüsün Teemo. Aha kuleden sar. Oha! <laughs> Oğlum gece gece hiç güleceğim yoktu lan. Sen beni güldürdün Teemo. Allah da seni güldürsün kardeşim. Habaseti alınca ultiniz 20 yetenek hızı kazanıyor. Bak şu an 92 saniye ya. 78 saniyeye düştü. Buradan bunu alacağız. Ultimiz kaç saniye düştü? 71. Teemo da artık lane'ini salmış. Biz de mid'e gidelim. Bir flash ulti yiyecek bak, izleyin. Geliyor flash ulti benden. Hafiz geldi. Minyona yanlışlıkla yetenek attım ya. Ben bunu bu aralar çok yapmaya başladım. Niye yapıyorum ben de anlamıyorum. Ultiyi kaçırdı. Güzel. Kaçırsın diye arkasına doğru yürüdüm. İşe de yaradı. Bak Q'mu atmıyorum Abo Rengo. Babacım sen nereden geldin ya? Ben karşıda Rengar olduğunu bile bilmiyordum ha bu arada. Şunu alalım. Buradan bir tane daha yetenek hızı, ultimiz 69 saniye düştü. 0 3 1 2 3 0. Ormancımız da 0 0 0. En büyük düşmanım sensin şu an Rengar. Ha burada. Burayı güzel bir ultilerim ha. Biraz savaşsınlar, geliyorum. Savaş pingi atalım. Oy, iki flash birden aldım. <laughs> Yine çok komik şeyler oluyor ya. Şunlara ping atalım. Tamam anladık kankam. O kadar da hödük değiliz. Şöyle Teemo'nun arkasından mı gidelim? Bunlara niye böyle can geliyor? Mantarlar dizilmiş. Elveda. Aa, ona öldü. Öldü mü? Ölmedi. Benim düşmanım Rengar nerede ya? Onu bulup bir keseceğim. Kafamda onun hayalini kuruyorum. Çok ciddiyim bu arada. Diyeceksiniz abi o nasıl bir sapıklık. Kuruyorum kardeşim, ne yapayım? Adam geldi bizi tekledi. Teemo'ya direkt atlasam ne olur? Gelsin bir Q atalım. Teemo da gelmiyor ki. Buraya Rengar gelir ama. Bu sefer o bizi avlayacak.
Hadi öldürün beni. Hak ettiniz bunu. Rengar bir kez daha en büyük düşmanım oldu. O zaman sayın izleyenler, size bir söz veriyorum. Mejai'yi aldım ya. Daha da ölmeyeceğim. Oyun şu an başlıyor benim için. Jinx 4-1. 4-2. 2-4. 0-3. Hadi takım. Alırsın be Yone. Güzel. Ha, Rengar. Gel buraya gel. Ben seni kaçırmam. Sonsuza dek kovalayacağım. <laughs> Ha, lütfen gel ya. Ulti basarak kaçmak nedir? Bir de almayı deneyelim. Herkesten kurtçuk çıkıyor ya. Oy! Kombonun güzelliğine gel. Kesmediğimiz kimler var ona da bir bakalım. Rengar, Fizz, Nautilus. Bir yandan 11 level olmam gerekiyor. Bir yandan Rengar'a gideceğim. Çaldı. Öldü. Bekleme moduna geçtik arkadaşlar. Sen beni avlarsın ha. Şöyle ikinize birden ulti.
Double kill.
<laughs> Üzgünüm, üzgünüm. Elimden bir şey gelmiyor. Burada tarayıcı basalım. Uzaktan belki bir Q. Öyle ama göstermelik. Jinx flash mı attı? Abi, abi patates olduk ya. Size ölmeyeceğim sözü vermiştim ama o sözü tutamadım. Kesmediğimiz Fizz'le Nautilus kaldı. Oğlum ekrana bakmıyordum ha. Bakmadığım yere doğru R'ye attım yani. Bileğim kırıldı. Bak mecailerimiz de gitmiş. <laughs> Elemana öyle gıcık olmuşum ki. Ne kadar garip ultiler atıyorum. Burada bir Jinx'i gördük. Ultileyeceğim onu. Bak bekliyorsun.
Shut down.
Bye bye. Nautilus'cum. Ben aynı zamanda bir tankım W'mdan dolayı.
An enemy has been slain.
Güzel. Ya Malphite videolar gerçekten çok eğlenceli oluyor. Çok sarıyor.
Destroyed.
Mesela şu an yemek yediğini görüyorum. Afiyet olsun öncelikle. O lokmayı atarken o Malphite'ın tadına vardın değil mi?
Your team has destroyed.
Şöyle bir bindim buna.
Your team Has destroyed an inhibitor.
Ne yapıyorum ben de bilmiyorum. Buradan ilerlesin istedim. Ha, Rengar geliyor. Manam yetmez ki. Wow.
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Niye halen geliyorsun? Ne yapacaksın? İlahi bir güç beni böyle durduracak, olduğum yerde bekleyeceğim. Adam da bana ulti atacak değil mi? Lich Bane'i bitirdik. Ya da Lich Bane'i bitirmeyip Rabadon mu alsam bak. Bunu satsam bunu satsam. Sonrasında gitsem. İki tane bundan. Çok az daha para yapınca Rabadon'u çeker. En sonunda da bir tane şundan ya da bundan alırız. Kaç AP'miz var? 353. Halen fizik kesemedik. Önceki videoda sanki daha hızlı kasılmıştık değil mi? Geliyoruz beyefendi. Oğlum flash'e atacaktım olmadı. Niye trolledim ben? Bizimkiler nereye gitti? Ölmeyeceğim diyen Tao defalarca ölüyordu. Ulan hazır mecayimiz de bitti. Bu üzerime ultiyi koyar ha. İmdat imdat. Ölmek istemiyorum. Rezil olduk lan. Sayın izleyenler üzgünüm. Nereden bilebilirdim böyle kalleşçi bir hareket yapacaklarını. Baron gidiyor orada. İki ulti aldık en azından. Olaylara olumlu bakıyoruz. Size şey soracağım. Bunu yorumlarda kesin cevaplayın. Diyelim ben oyunda ölüyorum ya böyle. Bu sizin sıkılmanızı sağlıyor mu? Bunu gerçekten merak ediyorum. Yani mesela diyelim 10-0 oynamaya devam etsem sizler için daha mı iyi olurdu? Yoksa böyle saçma saçma aksiyon yapmam mı daha iyi? Ciddili söylüyorum, cevabınızı bekliyorum. Jinx'cim. Aha Rengar'cım. Jinx mi Rengar mı? Abi şaka. <laughs> Ya ben oyun oynamayacağım. Bir zamanlar dünyaların sonuyduk. Herkesi tekliyorduk. Niye böyle oldu? Arkadaşlar oyunu kaybediyoruz şu anda. Evet, official olarak açıklıyorum, oyunu kaybediyoruz. Lan nasıl biliyorum burada ol... Ay! Beynim patladı şu an. Lan! <laughs> Adam şuradan dolanıp beni kesti ya. Tamam, derin derin nefes alıyoruz. Ciddi oturuşumu yaptım. Başlıyorum. Takım kaybetse bile ben taşıyacağım. Fight diyorlar. Ölüyorlar.
Killing spree.
Ne oldu?
Never down.
Been slain. Enemy rampage.
Kazandık mı lan? Nasıl yani? Fizz'in bir canı var. Geliyorum. Ignite ölür mü? Öldü. Kesemediğimiz son şampiyonu da kesmiş olduk. Ultimiz şu an 52 saniyede geliyor.
Down.
Teemo'yu da keseriz herhalde ya. Yani gerçekten ben trollersem imkanı yok, kazanamayız bu oyunu. Bot lane 13 defa ölmüş. 5 altın. Ama öyle artık niye insanlar tek yemiyor?
Enemy has been slain.
İlerleyemiyorum.
Enemy killing spree. An enemy has been slain.
Hiç baksanıza büyü direnci de yok. 500 AP'm var, tek atamıyorum. Çok saçma. Ulti 48 saniye <laughs> düştü, bu yine öldü. Ölmedi. Oyun bitmesin diye ejder yazıyorum, mantara bastı, o da öldü. O da öldü. 16 leveliz. Ultimiz şu an 37 saniye, güzel. Rengar geliyor.
You have slain an enemy.
İşte istediğimiz performans buydu. Arkanda kimse yok değil mi senin? Tamam, Teemo geliyor. Ultileyeceğiz. Bence Teemo da tek yiyecek. Ölüyor. Ölüyor.
Enemy has been slain.
Niye ölmedi? 5 altın. 10 altın hatta. Gayet güzel. Bir base daha atalım. Takıma da Baron'a yazdım. Buradan bunu çektim. 598 AP. Ultimiz 34 saniyede geliyor. Arkadaşlar gerçekten üzgünüm. 7 defa ölmek istemezdim. Şu an trollememe moduna geçtim. Baronumuzu aldık. 666 AP. Demon. Demon Tao. Tek 7, 450 altın.
Enemy has been slain.
Güzel. Şurada bir mantar var mıdır? Aha, Rengar geliyor. Rengar sanki tek yedim be agam.
Has been slain.
Aa, mantarı süresi yeni bitti. Jinx roketini ölmeyelim de. Ya da Jinx'i teklesem direkt. Patlıyorsunuz kardeşim.
Rampage.
Tamam. Masumca base'imizi atalım. Bu da 22 stack oldu. Şimdilik şundan çeksem nasıl olur? Bence akar ya. Aldım. 800 AP Malphite. Yoksa Tao videoyu uzatabilmek için bilerek mi ölüyor? Sen de hala videoya like atmadıysan tekrardan bir hatırlatayım. Böyle kokluyor. Bak kokluyorum. Emek kokuyor video. Buradan bir Fizz geçer mi? Hadi paluk adam. Artık ölmemem gereken pozisyon. Aha güzel yer. Rengar ulti bastı. Gel Rengar'cım. Zunk diye bir R basayım. Hak ettiğin bu senin. 15-7-5 190 190 CS. Ultim 20 saniye gençler, bekleyin. O base ne mantarlanmıştır ha. 842 AP. Karışım alsam kaç oluyoruz? 909 AP Malphite.
Enemy has been slain.
Çocuklar öldü yine.
Been slain.
Fizz. Tek yiyeceksin Fizz. Şimdi bak sessizliği yakalayın, tamam mı? Geldik buraya bir. Zonya'sı var mı? E'sini bastı zaten.
Dominating.
Bu kadar ya. Bu kadar. Bize şekil yapan Fizz kardeşimiz haritadan silindi. Sıradaki hedefimiz Teemo olacak. O da buradan bir yerden gelecektir. Tarayıcımı bastım. Nautilus'ta bayağı bir büyü direnci var. Oynayamayacağız. Rengar yine ultilemiş. Elim R tuşunda şu an. Atladığı anda kafasına R atacağım. Buradan yürünmez değil mi ya?
Ally has been
Her yer mantardır abi. Dur. Ne yapalım? Şöyle bir bekleyelim. Allah bastım bile. Yani kaçmak için atacağım. Ulti gelebilir. Zaten 30 saniyede geliyor. Yapıştır gitsin abi.
An enemy has been slain.
Yaklaşık 20 saniye beklerseniz size yardımcı olabilirim takım arkadaşlarım.
Ally has been slain. An ally has been slain.
Hiçbir şey yapamıyorum. 7 saniye ultim. <laughs>
Double kill.
Sardı ya. Rengo geliyor. Rengo ADC atladı, öldü. Teemo geliyor. Baron'a gidelim, aynen Baron.
Üzgünüm kankam. Arkadaşlar normalde bunu ikinci maç yapacaktım ama bu tek bir video olmayı hak etti. Güzel kurtulduk. Bunu sattım. Bir tane de Shadow Flame'i çektik. 1037 AP Malphite. Tamam, bu sefer emek koktu video. Like'ı da hak etti. Temizinden bir 6000 like. Göz göze geldik bak. Söz ver. Ben de sana şöyle bir söz vereyim. Daha da güzel videolar çekmeye devam edeceğim. Bir Q'ya öldü mü?
An enemy has been slain.
Ne beni yavaşlattı lan, anlamadım. Orada biri vardı. Böyle rastgele bir sallasam. Gücümün doruklarındayım. Kankalarım tarayıcısı olan bassın. Öldük mü lan? Ölmeyeyim lan. Yardım edin lan. Yardım edin lan. Yardım edin lan. Mantar kesiler. AP'miz de araya gitti. Oğlum çapanın önüne de atlamazsın. Boynu kaybetmeyelim.
Slain. Your turret has been destroyed. Your turret has been
Tamam, ufak bir heyecan yarattık değil mi? Kazandırma vaktimiz geldi.
Your inhibitor has been destroyed. You have slain an enemy.
Bak bak bak. Aga niye girmiyoruz ejdere? Jinx geliyor. Elim red şuna Rengar.
An enemy has been slain.
Bizimkiler ölürse ultiye bak. Herhalde bitti ya. Değil mi gençler? O da öldü. Şöyle bir flash ulti. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Malphite ile S kazandık. 28-6, 20.000 altın. Hasar tablosuna geldiğimizde de 57.000 ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. 1000 AP Habaset Malphite sorunsalı böyleydi. Ultimiz 30 saniyede geliyordu. Ben oynarken eğlendim. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir. Mükemmel bir gün geçirin. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Başka hangi şampiyonların gelmesini istiyorsanız yoruma yazın. Ufaktan kaçacağım. Öpüldünüz. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.